Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Sevgili seyirciler, genellikle oturarak pek böyle ürün anlatmayı sevmem. Fakat her şeyin ilkini yaşıyoruz. Biliyorsunuz seyircilerle çok konuştuk. Bu arada söylemek istiyorum. Binlerce arayıp teşekkür eden seyircilerimiz var bu ürünle ilgili. Herkes stokta var mı diye soruyorlar. Çünkü yetiştiremiyoruz. Yerli bir ürün ve fabrikasyon değerli seyirciler.
Maşallah.
Fabrika şu anda normalde çalışma kapasitesini aşmış bir şekilde sizlerden gelen talepleri karşılamak adına bu ürünü sizler için hazırlamaya çalışıyorlar. Onlara da bir kere bu müjdeyi verelim, bu muştuyu verelim. Hakikaten çok büyük ilgi var sizlerden. Fabrikamıza da çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden gelen ilgiyi karşılıksız bırakmamak için onlar da çalışıyorlar. Herkes bu elektrikli battaniyeyi soruyor.
Aynen.
Herkes bu elektrikli battaniyeden iki tane alan bir iki tane daha almak istiyorlar. Öncelikle halkımıza göstermiş oldukları bu yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ben bile seyircilerimizle konuşmaktan sesimin kısıklığı halen daha gitmedi. Bir iki gün daha devam edecek ama ben şu anda bir ikincisini daha almak isteyen veya belki ola ki yeni seyircilerimiz aramıza katılmıştır.
Evet. Hı hı.
İlk defa seyreden seyircilerimiz vardır diye bir daha anlatacağız. Öncelikle şimdi Mine Hanım, keyfiniz iyi mi?
Hı hı. Gayet iyi.
Sıkıntı yok.
Gayet iyi.
Şöyle ben hani desem tutabilir misiniz?
<laughs> Tabii ki tutarım.
Bakın şöyle bir sizde de bulunsun.
Bağlantıyı şöyle kenara.
Şimdi sizden de yorum alacağım da onun için.
Tamam.
Değerli seyirciler, bakın büyük bir kampanya, şok bir promosyon şu anda Rumeli T V ekranında canlı yayında sizlerle. Bakın yüz elli tane, yüz elli adet var.
Hı hı.
Bakın yüz elli adet var elimizde şu anda ve sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç otuz altı otuz altı sıfır iki yüz on iki, aman düşmesin. sıfır iki yüz on iki, hiç rahat olun, yardımcı olabilirim.
Yok, onu ben kenara koyayım.
sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç otuz altı otuz altı değerli seyirciler. Bu telefon numarasını hieroglif gibi hafızanızın bir yerine kazıyın. Çünkü keyifli alışverişin telefon numarası bu. Çağrı merkezindeki arkadaşlarımız sizlerden gelecek telefonları bekliyorlar. Hatta gerekirse çaldırıp kapatabilirsiniz. Geri sizi arayacaklar. Bakın piyasada bu çok önemli. Bakın en önemli battaniyemiz için en önemli cazip kılan kısmı nedir? Piyasada sadece bir tanesi normal gittiğinizde aramak için aradığınızda piyasa dükkanlarda yüz otuz dokuz T L'ye bir tanesini bulurken biz yüz otuz dokuz T L'ye değil zamanında doksan dokuz T L'ye indirim yapıp da bir tanesini gönderirken ondan da vazgeçtik. Madem halkımız bu kadar ilgi gösteriyor, madem halkımız teşekkür ediyor, ne yaptınız da bu ürünü bizlere tanıştırdınız, bizlere gönderdiniz diyor. O zaman ne yaptı biliyor musunuz sevgili seyirciler? Öncelikle garantisi iki yılda üç yıla çıktı.
doksan dokuz T L'den indi mi altmış dokuz T L'ye? altmış dokuz T L'ye indi ama biz çıldırdık. Baktık bu kadar bir ilgi varsa biz de bu ilgiye layık olabilmek adıma, adına sen bana bir adım gelirsen ben sana iki adım gelirim misali. altmış dokuz T L verene al kardeşim bu battaniyeyi, ikincisi de sana bizden hediye dedik.
Valla.
Daha ne yapalım?
<laughs> Evet, daha ne?
Şimdi burada öncelikle ben anlatacağım. Vaktimiz var Mine Hanım.
Hı hı.
Siz normalde şu ana kadar hiç elektrikli battaniye kullandınız mı? Önce onu sormak istiyorum.
Ya çocukluk dönemimde hatırlıyorum da şu an hani kullanmıyorum.
Kullanmıyorum.
Evet.
Korku falan var mı?
Yani o oluyor açıkçası işte. Aman elektrikli falan.
Evet.
Elektrikli bir şey sonuçta yani. İster istemez korku oluyor.
Şimdi o zaten korkuların yenildiği, artık o korkuların bizden çok uzak kaldığı bir ürün bu battaniye. Dört dörtlük emniyet sistemi düşünülmüş. Bakın sevgili seyirciler, emniyet sistemi dört dörtlük düşünülmüş. Hani ben bunu fişli prize takılı bırakırsam gece yangın çıkar mı? Kısa devre yapar mı? Sabah uyanamaz mıyım? Korkularına artık son verdiğimiz bir elektrikli battaniye. Gerçekten bakın o Çin malı battaniyeler incecik olur. At gibi genelde. Bakın bu kapkalın, kalın. Yani resmen battaniye sıfatına, ismine uygun bir ürün. Bu çok önemli. İç kısmında keçe tipi malzeme kullanıldığından dolayı ve termo tabanda olduğundan dolayı siz sevgili seyirciler bakın şöyle gösteriyorum.
Hı hı.
Fişini alıyorsunuz. Bu fişi prize taktıktan sonra otuz dakika sayıyorsunuz. otuz dakika sonra prizden bu fişi çektikten sonra termo ısılı olduğu için ve iç kısmı keçe tipi malzemeden yapıldığı için sekiz dokuz saat boyunca o sıcaklığını muhafaza ediyor.
Sadece otuz dakika.
Evet. Bir daha o hani tekrar bunu açıp da ısıtmanıza gerek yok.
Hı.
Ama bakın şöyle de bir özelliği var. İsterseniz bu fişi yarım saat sonra prizden çıkarmazsınız. Burada hemen de kameramıza gösterelim. Bakın. bir, iki. Kapatıyorum. bir, iki. Ayarlı. Burada ayar düğmemiz var. Bakın görüyorsunuz. bir, iki kapattım. Getireceğim. Şöyle yapalım. bir, iki. İsterseniz o kadar emniyet sistemi, bakın bunu altını çize çize söylüyorum. Emniyet sistemi, emniyet tertibatı dört dörtlük düşünüldüğünden dolayı bu fiş prizde takılı olsa bile zaten bir tehlike arz etmiyor. Ama siz ben hani ben öyle uyumayı sevmem, ben işimi sağlamcıyım der çıkartırsanız ona karışmıyoruz.
İşimiz sağlam. Evet.
Ama bu fiş prize takılı kalabilir, problem değil. Buradan da kapatabilirsiniz yarım saat sonra battaniyenizi. Ama kimisi uyku seviyor. Ben mesela geçtiğimiz yıllarda yirmi saat uyuduğumu hatırlıyorum. yirmi saat sonra gözler böyle torba torba kalkmıştım. E bu sekiz dokuz saat şimdi sıcaklığı muhafaza ediyor. Siz benim gibi yirmi saat uyuyacağınız geldiyse dokuz saat sonra nasıl olsa bu fiş prize takılı. Buradan ılık konumuna getiriyorsunuz. Bir numaraya getirirseniz ılık, iki numara e, sıcak oluyor.
Hı. Onun da ayarı var.
Buradan tekrar bir ufak bir numaraya getirirseniz tekrar ısıtma başlatabilirsiniz. Şimdi sevgili seyirciler, e, iç kısmı keçe tipi malzemeden olduğu için sekiz dokuz saat sıcaklığı koruyor. Dış kısmı hem bakın şu kısmı yünlüdür. Şu kısmı da nevresim kumaşı var. Yani sizi gerçekten sıcak tutacak bir ürün. Sıcak, sımsıcacık tutacak. Buradan yurtta kalanlara, Bekarlara, öğrencilere, okuyanlara, <coughs> ailelere, evlerinde hala odun sobası, kömür sobası kullananlara, bırakın onları doğal gaz ısınanlara, yani Türkiye'nin A'dan Z'ye her tarafına bu elektrikli battaniyeyi tavsiye ediyoruz. Bakın bu fiyata böyle kalitede, kalitede bir elektrikli battaniyeyi başka hiçbir yerde bulamazlar. Bu çok önemli. Şimdi bakın insanlar belli bir saatten sonra doğalgazı kapatıyorlar. Elektrik doğalgaz faturası gelmesin diye.
Hı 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 hı.
Ne yapıyorsunuz siz? Yatak odanızda ısınmak istediğiniz zaman hani orası sıcak olsun diye kapatacaksanız bile orayı bir daha ısıtmak için açıyorsunuz. Ekstra bir fatura birikmeye başlıyor. Siz değerli seyirciler yarım saat önce bunu prize takıyorsunuz. Yarım saat sonra çıkarttıktan sonra sıcacık yatağınızda, o oda normalde soğuk bile olmuş olsa yatağınız sıcacık olduğu için çok rahat, keyifle mışıl mışıl rüyalar görerek, tatlı güzel rüyalar görerek uyuyabilirsiniz. Şimdi bir alana bir bedava gönderdiğimiz için altmış dokuz T L'ye siz iki tane alıyorsunuz. E şimdi dört tane odası olan, zaman zaman misafirlerini ağırlayan evleri düşünelim. Bu arada ben hep bekarlara sesleniyorum. Bu ürün en çok bekarların çok işine gelebilecek bir ürün. Hazır bizi seyretmekte olan bekarlar varsa parmaklarınız derhal tuşlara gitsin. sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç otuz altı otuz altıyı altın çize çize söylemek istiyorum. Bakın ekran altında yazıyor. sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç otuz altı otuz altı. Şimdi dört tane odanız var. Bir alanı bir bedavayla gönderdik. İki tane odaya yerleştirdiniz. E diğer odada da kalanlar var. Zaman zaman misafirler geliyor. E şimdi siz doğal olarak misafir geldiği zaman eğer evinizde o anda ısıtma yoksa, yani doğalgaz yoksa oraya bir soba yakmanız gerekiyor. Ekstra misafir sıcak olsun diye, değil mi? Doğru mudur? Yani biz kendimiz yemeyiz, misafire yediririz.
Tabii ki. Tabii ki.
Öyle bir misafirperver bir milleti sevgili seyirciler. O zaman yüz otuz sekiz T L'ye bakın kargosu, kuryesi, K D V'si, Ö T V'si her şey dahil. yüz otuz sekiz T L ödüyorsunuz. dört tane biz size gönderiyoruz. Piyasada yüz otuz sekiz T L'ye bir tanesini alırken biz yüz otuz sekiz T L'ye size dört tane gönderiyoruz. dört odanıza birden yayın gayrı. Yayın gayrı dört tane odanızda sıcacık sımsıcacık hem kendiniz hem misafirleriniz gayet güzel o sıcak yatakta yatsınlar, mışıl mışıl uyusunlar. Sevgili seyirciler bakın şimdi elektrikli battaniyemizin, bu arada bakın Mine Hanım size söylemek istiyorum, fark ettiniz mi bilmiyorum, iki ayrı rengi var. Yani isterlerse sevgili seyircilerimiz bakın buradaki rengini kullanabilirler.
Evet.
Öyle de güzel ki yani insanın eli bile böyle rahatlıyor böyle yaptığımız zaman.
Evet, hoş.
Şimdi bakın bu lila rengi ağırlıkta papatya desenli, burası bir rengi. İsterseniz hemen insan buna bir beste yapası geliyor vallahi bu <laughs> battaniye. Hemen şöyle çeviriyoruz. Bakın şöyle. Bakın burada da pembemsi ikinci bir rengi var. İsterseniz yatağınıza burasını serebilirsiniz. İsterseniz de burasını. Hani ola ki kirlendi, bir şey oldu, leke oldu. İki yönlü olduğu için yani siz bir tane elektrikli battaniyeyi iki ayrı rengiyle kullandığınız için bir alana bir bedava kampanyasıyla biz size iki elektrikli battaniye gönderiyoruz ama her birinin iki ayrı rengi olduğu için sanki dört tane varmış gibi oluyor. <laughs> Hele yüz otuz sekiz T L verip dört tane alınca her birinin de iki ayrı rengi olunca sekiz tane varmış gibi oluyor. Ya ne güzel bir şey bu ya.
Evet.
Yani ben değerli seyirciler anlatmaktan sizlerle sizlerin o teşekkürlerini karşılığında bizler de hani görevimizi yapıyoruz, kaliteyi ucuza buluşturuyoruz demekten, burada biz doğruları anlatıyoruz demekten her ne kadar sesimiz kısılmış olsa da gerçekten sevgili seyirciler bu ürünler için insanın gerçekten sesi kısılmaz mı yani? Çünkü inanılacak gibi değil. Çok ucuz, sudan ucuz derler. Sudan ucuz, bedavadan biraz pahalı. Doğru mudur?
Doğru.
Sudan ucuz, bedavadan, bedavadan biraz pahalı bir rakama sadece ve sadece altmış dokuz Türk lirasına bir alıyorsunuz. Buyur kardeşim, bu senin, bu da bizden sana hediye ediyoruz. İkincisini de bedava gönderiyoruz. altmış dokuz T L'nin dışında da bir kuruş para almıyoruz. Şimdi Mine Hanım, şöyle bir sizden yorum almak istiyorum. Sizin de birçok seyircileriniz var.
Hı hı.
Acaba sizler, sizi seyreden seyircilerinize burada herkes bizi seyrediyor. Burada yalan konuştuğumuz bir şey yok.
Hı.
Her şeye doğal ve şeffaf olarak konuşuyoruz. Önerir misiniz? Ne diyorsunuz? Yorumunuz nedir? Siz de bir sanatçısınız neticesinde.
Yani şimdi görüntü falan olarak çok güzel ve anlattığınız şeyler de harika. Yani her şeye para veriyoruz biz Türk insanı olarak, alıp denenebilecek bir şey.
Değil mi?
Yani dışarıdan bir yerden bir mağazadan almak yerine buradan alabilirsiniz. Bize de katkıda bulunmuş olursunuz. Hem de gerçekten güzel. Görüntüsü de çok hoş ve e, beyefendinin de dediği gibi birçok şey düşünülmüş yani daha ne düşünülsün?
Değil mi? Kablosu bile uzun. Bakın sevgili seyirciler.
Kesinlikle evet.
Normalde elektrikli battaniyelerin kabloları kısadır. Bu elektrikli battaniyenin kablosu ise uzun.
Yanına hemen evet.
Yani aman prize yetişti yetişmedi derdi de yok. Bakın gayet uzun. Bu da önemli. Yani burada her şey tamamıyla düşünülmüş. Ve önceki tarihlerde iki yıl garantisi varken sizlerden gelen o yoğun ilgi üzerine firma yerli yapım olan, yani yerli üretim olan bu ürünle ilgili konuşuyorum.
Hı hı hı.
Bakın öncelikle yabancı bir ürün değil, Çin malı falan asla olmadığını hep altını çiziyorum.
Evet.
Yerli üretim bir e, elektrikli battaniyedir ve üreten firma o kadar kendine güveniyor ki, o kadar kendisine inanıyor ki iki yılı bile yetersiz bulup bu garantiyi bir yıl daha ekleyerek bu elektrikli battaniyeyi siz altmış dokuz T L ödüyorsunuz. Bir alana bir bedava kampanyasından yararlanıyorsunuz. Bir de üstüne üstlük üç yılda garantiyle alıyorsunuz. E bunun üstüne hani ne denir? Ben size daha ne yapabilirim? <laughs> Doğru mu? Ben size daha ne yapabilirim? Efendim herkes bu battaniyeden alıyor. Şu anda kapış kapış gidiyor. Stoklar tükenmek üzere. Tamam fabrikamız çalışıyor. Hani halkımız alsın, herkes faydalansın diye ama elbette bir gün stoklar eriyecek. Maalesef bizler bu belki de elektrikli battaniyeyi sizlerle buluşturamayabileceğiz. Onun için parmağınızı çabuk tutun.
Elimizi çabuk tutalım. <laughs>
Hani kendinizi olabilir, bekar bir tanıdığınızı olabilir. Yılbaşı geliyor, yılbaşı geliyor sevgili seyirciler.
Hediye bile alınır. Evet.
Şurada eli kulağında iki üç gün kaldı. Yılbaşı hediyesi olarak hem sevdiklerinizi sevindirmek adına alabileceğiniz gibi yılbaşı günü hani sabah hani oturuyorsunuz. Yatak soğuyor buz gibi orada programlar oluyor ya, televizyon seyredenler için, evde geçirenler için söylüyoruz. E takın fişe, otuz dakika sonra çıkartın fişi prizden. Yılbaşı günü siz eğlenirken o yatağınız sıcacık yapsın. Yani hediye olarak alabilirsiniz. Siz gece geç saatlerde evine gelip yatanların o yataklarının soğuk olduğunu düşünsenize. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Her yatakta, her yatakta bir tane olması gereken bir ürün ve bir püf noktasına şimdi söyleyeceğim. Şimdi astrolist misali hani en son çıkar demişler ya değerli seyirciler.
Bu elektrikli battaniye sadece ve sadece seksen sekiz watt bir elektrik tüketimi yapıyor.
Hmm.
Bütün harcadığı elektrik seksen sekiz watt, yani yüz wattlık bir ampulden bile düşük. Ve gerçekten yapılan istatistiki çalışmalar göstermiştir ki yılın üç yüz altmış beş günü her gün yatmadan önce yarım saat takmak gerçekten yetiyor. Yani otuz beş dakika kırk dakika bile değil. Sadece otuz dakika yetiyor sevgili seyirciler. üç yüz altmış beş gün boyunca bu şekilde kullanırsanız hiçbir şikayetiniz olmayacak. Sabaha kadar yatağınız sıcacık olacak. Vallahi ben anlatırken bile birden uykum gelmeye başladı. Bir de ses de yorgun ya. Sevgili seyirciler, sıkı durun. Bir yılda harcadığı elektrik sadece ve sadece kaç para dersiniz? Kaç paradır sizce? Bir yorum yapın.
Bilemedim.
Bir yıllık harcadığı elektrik miktarı kaç liradır? Aşağı.
on yirmi falan mı?
Yakın söylediniz. Bakın bu kadar anlattık. Elektrik tüketiminde çok cimri sevgili seyirciler. Ve bir yılda harcadığı elektrik sadece ve sadece on Türk lirası.
Aa,
Siz altmış dokuz T L'ye bir alana bir bedava kampanyasından faydalanacaksınız. İki tane elektrikli battaniye alacaksınız. Ve bir yılda harcadığı elektrik de on Türk lirası olacak. Yani şimdi insanın alıp gidesi geliyor gerçekten.
yani bir lira bile değil. Aylık.
Ben bile zaman zaman diyorum ki hani burada kimse duymuyor değil mi? Biz bizeyiz. <laughs> Şöyle sekiz on tane yirmi tane bir stok edeyim eve diyorum. Bu kaçmaz ya bu. Batan geminin malı gibi. Ciddi söylüyorum. Batan geminin malı gibi. Alacaksın evine on tane koyacaksın arkadaş ya. Ben kendim burada anlatan kişi olarak bile on tane yirmi tane alasım geliyor. Çok ciddi söylüyorum. Kaçacak bir ürün değil bu.
Evet.
Bu son zamanların en mükemmel ve halkımızın en çok ilgi gösterdiği ürün sevgili seyirciler. Gerçekten kaçırmayın. İhtiyacım var mı yok mu diye düşünmeyin. altmış dokuz T L'ye bir alana bir bedava kampanyasıyla hele Çin malı olmayan, Türk malı olan, elektrik tüketiminde çok cimri olan, iç kısmı bakın termo ısılı olduğu ve iç bölgesinde keçe tipi malzeme kullanıldığı için sekiz dokuz saat sıcaklığı muhafaza eden, bakın yarım saat fişe tak-, fişi prizde taktıktan sonra prizden yarım saat sonra çekiyorsunuz fişini ve sekiz dokuz saatte o sıcaklığı koruyan bir elektrikli, bat-, elektrikli battaniyeyi almamak ahmaklık olur diye düşünüyorum. Gerçekten zaten şu anda halkımız çok büyük ilgi gösteriyor. Herkes alıyor. Yaşlarımız için mesela şimdi evinde kendisi bakıyor olabilir.
Evet.
Ayrı kalıyor olabilir. Anneniz vardır, babanız vardır, yaşlıdır, bakıcısı vardır, yoktur. Hani böyle bir onların sıcak bir yatakta yatmaya ihtiyacı var. Elektrikli battaniye almak istersiniz ama güvenemezsiniz. Acaba annem babam gece uyurken bir şey olur mu? Yaşlı insan bu. Hani başına bir şey gelir mi diye.
Hı hı.
İşte bu elektrikli battaniyede sevgili seyirciler böyle bir şey söz konusu değil. Gönül rahatlığıyla yarım saat zaten. Yarım saatten sonra otuz bir dakikaya bile gerek yok. Tak diyorsunuz, çıkartıyorsunuz fişi. dokuz saat sıcaklığını koruyor ve biliyorsunuz hani yaşlılar sıcağı severler.
Hı hı.
Hele şeker hastaları, kalp hastaları çekenler ki acil şifalar diliyoruz.
Tabii ki.
Bütün şu anda ekran başında bizleri seyretmekte olan seyircilerimiz arasında hani bir takım rahatsızlıklarla, hastalıklarla mücadele edenler varsa Allah acil şifalar versin. Ama şunu söylemek istiyorum. Gönül rahatlığıyla her evde yaşlıların da gençlerin de kullanabileceği bir elektrikli battaniye. Bakın telefon numaramız orada yazıyor.
sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç otuz altı otuz altı sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç otuz altı otuz altıyı arıyorsunuz. Kargo, kurye, K D V, T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye geliyor. Bir alana da bir bedava. Siz sıcacık yatağınızda bu elektrikli battaniyeyle ısınırken telefon açıyorsunuz Rumeli T V'ye ve Mine Hanım'dan sıcacık yatağınızda türküler istiyorsunuz. Böyle bir güzellik, böyle bir keyfi daha nereden bulabilirsiniz? Gerçekten sevgili seyirciler, bu elektrikli battaniyeyi şuraya serip içinde yatasım geliyor. Çünkü yumuşacık, hani incecik olmadığı için gerçekten de bir battaniye sıfatını, yani battaniye gerçekten bir battaniye, kalın. Yani hiç fişe tak, prize takmadan direkt üstünüze bile battaniye olarak bile geçirebilirsiniz. O açıdan da kullanılabilecek bir ürün ama vaktimiz dolmuş. Biz kendimizi kaptırdık. <laughs> O zaman alacak bütün seyircilerimizi, kullanacak bütün seyircilerimize bundan sonrası için hayırlı uğurlu olsun. Bir başka tanıtımda buluşabilmek üzere. İyi akşamlar efendim.